Merhaba sevgili Kendine Keşif ailem ve sevgili hikaye severler. Başarıyla bir atölyemizin daha sonuna geldik. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yalnız teknik aksaklıklardan dolayı katılamayan bütün hikaye sever dostlarımdan şimdiden kendi adıma özür diliyorum. İnşallah en kısa sürede herkesin en kolay bir şekilde bağlanabileceği ve interaktif görüşebileceğimiz bir platformda buluşmayı planlıyorum ve inşallah gerçekleştirebileceğiz bunu. Çünkü yani ileri yaşta olanlar var katılmak isteyenlerden, gençlerden de <laughs> sıkıntı olanlar oldu bağlantılarda, yurt dışında saatle ilgili şeylerimiz oldu, sıkıntılarımız oldu. Ama her şeye rağmen çok güzeldi. Üzülmeyin, YouTube'da inşallah yayınlamaya çalışacağım. Müge ile Kendine Keşif YouTube kanalımızda. Hikayeyi kaçırmadınız ama interaktif olanı kaçırmış oluyoruz böyle olunca da. Olsun, bunlardan da bir şey öğrenmiş oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum hepinize tek tek. Çok sağ olun. Sevgiyle kalın. Hikayeyle görüşmek üzere bir sonraki atölyede. Hoşça kalın.